Hakimiyyet, Hatime. Kur'an elde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önde, mümin talimatını Kur'an'dan, tatbikatını peygamberden alandır ve almalıdır. Bu noktadan hareketle. 1. Esbab-ı ilim, yani ilim elde etmenin yolları, havas-ı selime, beş duyu organı, haberi sadık, mütevatir haberler ile peygamberlerin haberleri ve akli selim. Kur'an'a göre insanoğlu kat'i ve sahih malumatı işte bu üç yoldan elde etmekte, kainatın mahluk, Allah-u Teala'nın halik olduğu kararını vermekte, yaratanın zat, sıfat ve efali, eşi, ortağı ve benzeri olmadığına ve olamayacağına, hakimiyetin ona mahsus bir keyfiyet olduğuna inanmakta, kabul ve tasdik etmektedir. 2. Tevhid ve tevhid inancı. Evet, işte bütün bunları kabul tevhiddir. Tevhid inancıdır ve müminleşmedir. Aksi ise, aksini iddia ise şirkleşme ve kafirleşmedir. Binaenaleyh müminleşen ve imanını muhafaza eden o kimsedir ki onun her hali ve her yönü tevhiddir. Tevhid denizidir, şeriattır. Bir başka ifade ile mümin bilir ve inanır ki tevhid Kur'an'ın özü, şeriatın ise teferruatıdır, dalı ve budağıdır. Daha başka bir tabirle anayasası Kur'an, kanunu şeriat, devleti İslam'dır. Bu itibarladır ki Müslümanın evinde Kur'an, mahkemesinde Kur'an, mektebinde Kur'an, üniversitesinde Kur'an, basınında Kur'an, devletinde Kur'an vardır ve yegane söz sahibidir. O halde Müslümanın evinde, mektebinde, mahkemesinde, üniversitesinde, basınında ve devletinde şirk yoktur, tağut yoktur, put yoktur. Selanikli Kemal yoktur ve olamaz. Olursa tevhid kalmaz, iman kalmaz, İslam kalmaz, şeriat kalmaz ve nihayet Kur'an kalmaz. Yukarıda da gördüğünüz İslam dininin temelinde 98 bombayı koyan put Kemal'dır. Devam ettirenler ise Kemalistlerdir, particilerdir. Bu arada Anıtkabir'e gidip saygı duruşu yapan laiklik dinin şemsiyesidir, laiklik din hürriyetidir. Atatürk sağ olsaydı bizim partimizde yer alırdı diyen Ecevitler, İnönüler, Demireller, Karayalçınlar, Erbakanlar ve daha benzerleri. Maide ayetlerini yeniden gözden geçirme. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerin ta kendileridir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir. Maide suresi ayet 44, 45 ve 47. Küfür altı bir küfürdür. İbn Abbas'tan rivayet. Tefsir ve tahlil. Allah-u Teala'nın indirdikleriyle hükmetmeyenleri tekfir etme yoluna gitmemenin üç şartı vardır. 1. Kişinin zahiren ve batinen, yani lisanen ve kalben Allah-u Teala ve Resulü Aleyhisselam'ın hükümlerini kabul ve tasdik etmesi, öyle ki Allah-u Teala ve Resulü Aleyhisselam'dan gelen tek bir hükmü kabul etmediği takdirde kafir ve mürted olur.
2. Kendisine arz ve takdim edilen mesele hakkında Allahu Teala'nın indirdiği hükümlerle hükmetmediğinden dolayı kendisinin günahkar olduğunu ve bu arada Allahu Teala'nın hükmünün isabetli, kendisinin verdiği hükmün ise hatalı olduğunu kabul ve teslim etmesi. Şayet lisani hal veya lisani kal ile kendisinin verdiği hüküm ve kararların daha isabetli veya en azından Allahu Teala'nın hükmüne müsavi olduğunu veya geçmiş zamanlarda şeriatın hükmü geçerli ve daha elverişli olmuş ise de artık bugün geçerliliğini kaybetmiştir der veyahut da şeriatın hükmünün her zaman geçerli olduğunu ve fakat kendisi için de münasip gördüğü şekilde hüküm ve karar vermesinin caiz olduğunu kabul ediyor. İşte bunlardan, bu şıklardan herhangi birini veya birkaçını kabul ettiği takdirde dinden çıkmış ve mürted olmuş olur. 3. Bahis mevzuu hüküm belli ve muayyen vakalarda olmuş, yani umumileşmemiş, genelleşmemiş ve resmiyet kesbedip kanunlaşmamıştır. Ve işte bu öyle ince bir noktadır ki asrın ulemasının çoğunun gözünden kaçmıştır. Zira külli ve umumi yani istisna kabul etmeyen kaziyeler ve davalar hakkında hüküm verme ve kanun koyma ancak Rabbul Alemine mahsustur. Onlara kimse el süremez. Şöyle ki biri çıkıp işte bu çeşit külli ve umumi mevzularda Allahu Teala'nın indirdiğinin gayrisiyle hükmederse kafir ve mürted olmasına şüphe yoktur. Velev ki kendi hükmünün hatalı dolayısıyla günahkar olduğunu kabul ve itiraf etse de. Buna bir misal verelim. Hakiminin birisine bir hırsız getirildi. O hakim hırsızlık yapmanın haram olduğuna karar verdi. Cezası elinin kesilmesidir dedi. Fakat o hırsız hakkında yukarıda geçen sebepleri nazarı itibarı alarak elinin kesilmesiyle hükmetmedi de mesela sopa cezası veya hapis cezası verdi ve bu şekilde onu cezalandırdı. İşte bu adamın verdiği bu karar kendisini küfre götürmez, zalim ve fasık yapar. Zira bu husus belli şartlara bağlıdır. Bu şartların dışına çıkıldığı takdirde şer'i hüküm değişmez. Elinin kesilmesiyle hükmünü ve kararını verir. Ve işte böyle hakimler hakkında küfür altı bir küfürdür sözü söylenmiştir. İki prensip. 1. Umumi olan ve ilan edilmiş bulunan nizam Allah-u Teala'nın gönderdiği şeriat nizamıdır. Ve her halükarda şeriat nizamıyla hükmetmesi gerekirken hususi sebepleri nazara itibarı alarak şeriatın hilafına hüküm vermesi kendisini küfre götürmez. Dinden çıkarmaz, ancak zalim ve fasık yapar. İşte prensibin birisi bu. 2. Ama insanlar tarafından ortaya atılan esaslar, teklif ve talepler Türkiye'de olduğu gibi umumileşmiş, kanunlaşır, resmiyet kesbeder, şeriatın hilafına olmasına rağmen ilan edilirse, işte böyle kanunlarla hüküm vermek, ister az olsun, ister çok olsun, cahiliyet olur, cahiliyet hükümlerini talep olur. Ve nihayet kulun yaptığı kanunlarla Allah-u Teala'nın gönderdiği ve indirdiği şeriat kanunlarını değiştirme olur. Onların yerine koyma olur ki işte bu insanı dinden, İslam'dan çıkarmış, küfre düşürmüş olur.
Mevzuun izahı yolunda bir başka misal. Yukarıda Sahih Müslim'de beyan edildiği üzere Tevrat'ta zina hakkındaki hüküm recimdi. Yahudiler başlangıçta buna göre hükmederlerdi. Lakin Yahudiler zamanla buna muhalefet ettiler de zina suçunu işleyenler eşraftan ise onlara recim cezasını uygulamadılar. Zamanla zina eşraf arasında çoğaldı. Bunun üzerine Yahudi uleması bir araya gelip şöyle bir karara vardılar ve dediler ki, recimi kaldıralım da tahmim ve celt cezasını istisnasız herkese uygulayalım. İşte böyle dediler ve bunu kendi aralarında kabul edip umumi kanun haline getirdiler. Ve hatta Allah Resulü Aleyhisselam'a adam gönderdiler ve tembih ettiler. Muhammed size tahmim ve celtle emrederse onu alın, yok recimle hükmederse onu kabul etmeyin. Tavsiyesinde de bulundular. İşte bunun üzerine Maide suresinin mezkur ayetleri nazil oldu. Önemine binaen bir tekrar ediyorum. Yahudiler Allahu Teala'nın Tevrat'taki recim hükmüyle amel etmeyip onun yerine tahmim ve celt hükmünü getirdiler ve bunu umumileştirip kanunlaştırdılar ve artık herkese bu ceza şeklini tatbik ettiler ve sonunda mesele hususi olmaktan çıkıp resmen ve alenen kanun haline geldi. Bir cümleyle recim hükmü kalktı, yerine kendilerinin uydurdukları kanun almış oldu. Ve bundan böyle mahkemelerinin verdikleri kararda hep bu istikamette oldu ve netice ne oldu? Gelen Maide ayetleri bunlara kafir dedi, zalim dedi, fasık dedi. Kur'an'ın hükmü umumidir. El cezâ'u min cinsil amel kaidesince fail işlediği suça göre ceza görür. Ve bu aynı zamanda Kur'an'ın bir hükmüdür. Ve yine İslam'da şöyle bir kaide vardır. İtibar sebebin hususuna değil, lafzın umuminadır. Sizler işte bu ve daha benzeri nice kaide ve nasları nazarı itibara aldığınız takdirde şu kesin hükme varırsınız ve dersiniz ki, Maide ayetleri ve benzeri ayetler sadece Tevrat'taki Allahu Teala'nın şeriat hükümlerini kaldırıp kendi heva ve heveslerine göre kanun koyan Yahudilerin kafir, zalim, fasık olduklarını ilan etmekle kalmamış, aynı zamanda bu şenaatı ve bu melaneti irtikap eden ümmetlere de şamildir. Ve bu arada kitaplarının hükümlerini değiştirmede, şeriat nizamını kaldırıp yerine kendi kafalarına göre kanunlar getirmede Yahudilerin yoluna giden Kemalistlerin de aynı kefede tartılacakları ve aynı hükme tabi olacaklarına şüphe yoktur. Yani bunlar da Yahudiler gibi kafir olmuşlardır, zalim olmuşlardır, fasık olmuşlardır. Hatta Kemalistler o hususta Yahudilerden daha beterdirler. Çünkü Yahudiler Tevrat şeriatının nihayet birkaç hükmünü değiştirmişlerdi. Bunlar ise Kur'an şeriatının tümünü kaldırmışlar, yerlerine küfrün, kafirin kanunlarını getirmişler ve bu da yetmemiş gibi şeriattan bahsetmeyi suç saymışlar ve en ağır cezalarla ceza vermek üzere özel mahkemeler bile kurmuşlardır.
Yahudiler ve Kemalistler. Bu iki zihniyet İsrailoğullarıyla Kemal ve Kemalistler Allahu Teala'nın nizamını tahrif ve tebdil etme yönünden ilahi şeriatı kaldırıp yerine kendi kafalarına göre kanunlar yapıp yürürlüğe koyma bakımından birbirlerine benzemektedirler. Hatta Kemalistler o babda Yahudilere fersah fersah ileri geçmiş bulunmaktadırlar. Zira İslam dininin temeline 98 tahrip bombası koyan Kemal ve din ve Kemalistlerdir. 1924 Anayasasından devletin dini İslam'dır maddesini kaldırıp devleti dinsiz bırakan Kemalist ve Kemalistlerdir. Yani bunlardır. Dini dünyanın gündeminden kaldıran, bu arada aile hukukunu, miras hukukunu, ticaret hukukunu, mülkiyet hukukunu, vergi hukukunu lağvetmiş, sözünün edilmesini bile yasak etmiş olan Kemalistlerdir. Ve yine bu arada İslam dinine taban tabana zıt olan demokrasiyi, laik düzeni ve partiler sistemini getirmek suretiyle de dini ikiye ayırmış. Din ayrı, devlet ayrı demekle de dine, Kur'an'a, Allahu Teala ve Peygamber Aleyhisselam'a iftira etmişler ve neticede dini devletsiz, devleti dinsiz bırakmışlardır. 3 tembih. 1. Birçok ihtimaller arasından küfür olmayanı tercih. Evet, bir ihtimal ademi küfür olursa tekfir etme yoluna gidilmez. Yani söylenen bir sözün veya yapılan bir hareketin mesela %99 ihtimali küfür, bir ihtimal ise küfür değildir. Müftüye düşen o bir ihtimale bakarak tekfir etme yoluna gitmemektir. Bu kitaplarımızda vardır. Ezcümle Damat cilt 1 sayfa 688. Bugün yaşanan iki sistem birbirinden kesin çizgilerle farklı ve zıt. Birbirine karışma ihtimali yok. Biri hak sistem, diğeri batıl sistem. Biri ilahi sistem, diğeri beşeri sistem. Biri kaynağını semadan alır, diğeri ise yeryüzünden ve yeryüzü sakinlerinden alır. Biri vahye dayanır, diğeri ise insan kafasına dayanır. Biri rahmani, diğeri şeytani. Biri sur duvarının sağında, diğeri solunda. İki kapı. Biri tevhid kapısı, diğeri şirk kapısı. Müşrikleşmiş parti tüzüğü, müşrikleşmiş sandığa oy atma. Biri şeriat sistemi, diğeri demokratik sistem. Biri vahdet düzeni, diğeri laik düzen. Biri peygamber metodu, diğeri parti metodu. Birinde hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'ındır, diğerinde ise milletindir ve nihayet biri Müslümanların istediği ve uğrunda şehit olmayı cana minnet bildiği, diğeri ise İslam düşmanlarının istediği. Bütün bu iki zıtlıklar, bu terslikler ve bu netlikler arasında sizler kalkıp da ihtimaller mantığından bahsedecek, %1 ihtimalden söz edecek, küfre gitmemiş diyeceksiniz. Şirkten kurtarma yolunda değil ki %1 ihtimal, binde bir ihtimal, milyonda bir ihtimal, milyarda bir ihtimal var mı ki?
İsterseniz bir daha inceleyiniz, tekrar tekrar inceleyiniz, kılı kırk yararcasına inceleyiniz. Şirkin hilafına milyarca bir ihtimal bulabilecek misiniz? İşte meydan, işte dünyanın ilim ve fikir adamları ve işte hukuk şinasları ve işte diyanet reisleri ve işte şeyhlik postuna oturanlar ve işte Lütfü Doğanlar, Mehmet Kırkıncılar, Fethullah Gülenler ve işte bütün bir dünya. Hep bir araya gelin ve de ihtimaller mantığından giderek Kemalistleri, particileri, parti tüzüklerini yapanları, sandık başına gidip oy atanları müşrik olmaktan, cehennemlik olmaktan, melun ve merdut olmaktan kurtarın. Basın yoluyla kurtarabilirseniz kurtarın. Şunu peşin söyleyelim. Bütün bir dünya da bir araya gelse cevap verip kurtaramazlar. Kurtarmalarına imkan ve ihtimal yoktur. Kurtuluşun ve kurtarışın tek bir yolu vardır. Ecel gelip çatmadan tövbe-i nasuh ile tövbe edip tövbe kapısından içeri girerek sur duvarının sağ tarafına geçmeleridir. 5 tembih. 1. Demokrasi, laik düzen, Kemalizm ve particilik birer küfri bevahtır. Yani kesin birer şirktir. Bir insan hem Müslüman hem demokrat olamaz. Bir insan hem Müslüman hem laik düzeni kabul edemez. Bir insan hem Müslüman hem Kemalist olamaz. Bir insan hem Müslüman hem partici olamaz. Dünyayı fesada veren iki putu bir daha okuyun. İkinci tembih. İyi niyet ne haramı helal kılar ne de insanı küfürden kurtarır. İyi niyetle de yapılsa haram yine haramdır, küfür yine küfürdür. Batıl kıyaslarla batıl sistemler İslam'a mal edilemez. Üçüncü tembih. Küfre rıza küfürdür. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Parti tüzüğünü yapanla demokrasinin sandığını oy atan arasında fark yoktur. Mahşerde herkes kendi dileriyle çağrılacaktır. İsra suresi 71, Ahzab suresi 66, 67, 68. Dördüncü tembih. Bir damla neces bir kazan suyu necislediği gibi bir tek şirk meselesi de %99'u şeriat olan bir sistemi ifsat eder. Allah-u Teala nezdinde kabul görmez, reddedilir. Yani sisteminizin %99'unu İslam'dan alacaksınız, %1'ini de beşeri sistemlerden alacaksınız. Neticede sisteminiz batılı hakkı karıştırma olur ve dolayısıyla şirk sistemi şeklini alır. Beşinci tembih. Hocanın fetvaları ağırdır diyenler varmış. Cevabımız odur ki fetvanın ağırı veya hafifi olmaz. Fetva ya hak olur ya da batıl. Ya doğru olur ya da yanlış. Doğru ise kabul ve teslim olunur, yanlış ise basın yoluyla cevap verilir. Bunun ötesinde üçüncü bir şık vardır ki o da fitnedir. Orada ordu bozanlıktır, lanete uğramaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbisinden rivayeten şöyle buyurur. Ben ortakların en hayırlısıyım, en zenginiyim. Kim yaptığı amelde başkalarını bana ortak kılarsa ben asla kabul etmem. Şirk karışan ibadetlerden beriyim, hepsini ortağa reddederim. Rivayetleri çeşitli olan bu hadisi bilhassa Ahmet bin Hanbel, Müslim, Beyhaki kaydetmiştir.
Şirk karışan amel kabul görmeyip reddedilirse, akide ve imanı ilgilendiren şirk ve ortaklıkları artık siz düşünün, hiç kabul görür mü? Allah-u Teala onu artık kulluğuna alıp ey benim mümin kulum der mi? Hayır, asla. Artık böyleleri müşrik yaşar, müşrik olur, ölür, cenazeleri kılınmaz ve müşriklerle beraber ebedi cehennemi boylarlar. Demokrat kafalılar, laik kafalılar, kemalist kafalılar ve parti kafalılar hep bu kategoriye girmekte ve müşrik sayılmaktadırlar. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Zira bu kafada olanların hepsi şeriatı reddetmektedirler. Velev ki namaz kılsalar da sabahlara kadar zikir yapıp tesbih çekseler de yine müşriktirler, yine müşriktirler. Ta ki demokrasiyi de, laik düzeni de, kemalizmi de, put kemali de, particiliği de terk edip tövbe-i nasuh ile tövbe etmedikçe, tevhid bayrağının altına girip İslam devletini kabul etmedikçe. Tabirler ve kaynaklar. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'a mahsustur. Ayetler Yusuf 40, En'am 57, Kasas 70, Kasas 88, Yusuf 67, En'am 62, Gafir 12, Mümtehine 10, Maide 50, Ra'd 41 vesaire. Hudud Allah-u Teala'nın koyduğu kanunlar. Mücadele 5, Mücadele 20, Mücadele 22, Tövbe 63, Nisa 14. Bütün bu ayetler de kanun koyma işini Allah-u Teala vermektedir. Muhayyerlik yoktur. Allah-u Teala ne demişse kanun odur. Kasas suresi 68, Ahzab suresi 36. Rab, bir insan kimin hüküm ve kanunuyla amel ederse onun Rabbi o kimsedir. Tövbe suresi 31. İlah, bir insan Allah-u Teala'nın gönderdiği ve indirdiği kanunların dışında bir kimsenin veya kimselerin koydukları anayasa ve kanunlarla amel ederse o insan o kimseyi veya o kimseleri kendisine ilah edinmiştir. Ayetler Kasas 88, Hicr 96, İsra 22, İsra 39, Mü'minun 117, Furkan 68, Şuara 213, Saat 5, Kaf, Kaf 26 ve Zariyat 51 vesaire. Not 1. Mevzuun önemine, günün ihtiyacının şiddetine binaen ve Kur'an-ı Kerim'in usul ve üslubuna ittibaen tekrarlar ve tatviller yapılmıştır. 2. Muhtelif başlıklar altındaki yazılar ek sayfalardadır. Tebliğ ve dua bizden, tevfik ve hidayet Rabbimizden. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan rahmetullahi aleyh, Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin.